Da bariyer varmış.
Sıra benim, sıra benim, sıra benim. Bak.
Eşek benim, eşek benim.
Şöyle kapacaksın sırasını işte. Hey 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 gelme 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 gelme. Gelme. Hadi gel.
Böyle sırayı kapacaksın abi.
Kanka böyle bir şey yok bu arada. Nasıl
Ben son saniye gördüm. Onu sikeyim. <laughs> Ne oldu?
Yok ya, doksanla dönülmüyor. yirmi sabit.
O zaman ben sizi geçerim aga. Hey hey.
yüz kırk sabit.
Oh.
What the dog doing?
Geçebilirsin.
Aa, kaç varmış. Bakmıyordum hani.
<laughs> Necdet. Necdet. Dur.
Kim yüzde yüz oğlum.
Yayın gidiyor.
<laughs> Bir kilit oldu.
Ege.
O hak et, var, hak ettiğimiz gibi gidiyor.
Yapacağım.
Adam sola sağa geçmiyor mu? Öyle mekanik yok mu oyunda?
Normalde geçiyor da önde tır var ya, o yüzden geçmedi büyük ihtimal. Tırı solladıktan sonra geçerdi.
Utku adam.
Bak geçiyorlar.
Utku adam. Aa!
Allah. Kameraya bakıyorduk.
Senin. Sikim Utku nereye düştün?
Yavaştan yavaştan gelin.
Nereye düştün? Ananı sikeyim.
<laughs> Kulübünü. Sistem seçenekler.
Utku ne yapıyorsun?
Şurada bir yerdeydi galiba.
Amına koyayım. Ege sen misin lan?
Tıkır tıkır. Ben de geliyorum. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Dur dur. Ben Şükrü Saraçoğlu'na gidip geliyorum.
Ananı avradım. Sen binlik mi taktın?
Oo, oraya park etmek yasak yani.
A, yıkılmamışım.
Ege binlik mi taktın?
What the dog doing?
Allah!
Ne oluyor lan?
<laughs>
Öpüştük.
Bir F yedi çakmak gerekecek gibi ya.
Ne ya?
Halledilir ya. Necdet, Necdet sürüyor.
Ya oğlum senin yüzünden geçiyordum ben, sen çarptın diye sola kaydı araç.
Ben çarptım diye. Devam et.
Anladım.
Beyler, hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Ulan biri de der ki nereye gidiyorsun, o kadar mesaimiz var be amına koyayım.
Hadi üç iki bir.
Ananı sikeyim.
<chuckles>
Ha.
Bu ne?
Bir an trafiği sen yaptın sandım.
Vurdum kanka lan.
Amına koydum sığır.
<laughs>
Ya ya niye bir anda geliyorum? Baksana aynana ya.
<laughs>